Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Türkiye'nin karizmatik ve yakışıklı oyuncularından olan İbrahim Çelikkol'dan yepyeni fotoğraflar geldi. İbrahim Çelikkol'un fotoğrafları Instagram hesabından paylaşıldı. Sosyal medyada büyük merakla izlenen görüntüleri sizler için video halinde sunuyorum. Arkadaşlar İbrahim Çelikkol ile bir hakkında yeni video fotoğraf ve haberleri izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın.